Marmaris Belediyesi merhum karikatürist Lütfü Küçük'ün ölümünün 12. yılı anısına bir dizi etkinlik düzenledi. Küçük önce Marmaris'teki şehir mezarlığındaki kabri başında, ardından da Marmaris Belediyesi Kültür ve Sanat Evi'nde düzenlenen törenle bir kez daha anıldı. Küçük'ü gelecek kuşakların tanıması ve Marmaris'in tanıtımına verdiği katkının unutulmaması için düzenlenen etkinlik kitabında turizm konulu Türkiye çapında bir karikatür yarışması düzenlendi. Yerel tarih araştırmacısı Erol Uysal törende yaptığı konuşmada arkadaşı olan Küçük'ün Marmaris'in tanıtımına önemli katkılarda bulunduğunu söyleyerek bu yıl ilk kez Marmaris Belediyesi tarafından karikatür yarışması ve karikatür sergisi düzenlendiğini ifade etti.
Birincisinde Lütfü Küçük hakkında küçük bir biyografik bilgiden sonra ödül yarışması, yarışma sonucu ödül alan arkadaşlarımızı sizlere anons edeceğiz. Ödülleri kendilerine gönderilecek. Diğer bir etkinlikte Lütfü Küçük'ün yaşadığı dönemde, özellikle Marmaris'te 1986'dan 2001 yılına kadar olan dönemde karikatür sanatçısı olarak Marmaris'e verdiği emek ve bütün yazışmalarda geçen portre karikatürleri, gazete haberleri, basın küpürleri bu sergide yer alacak.
Küçük'ün oğlu Burkay Küçük babasının anıldığı bu törende bir konuşma yaptı.
Rahmetli babamın düşünce karikatür dalında ilk uluslararası ödülünü 1979'da İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi 30. yılında Uluslararası Karikatür Yarışması birinci olduğunda ta ki yurt içi ve yurt dışında ömrü başarılarla geçerken daima karikatürlerinde insanların menfaatini düşünüp haklı ve haksızlığı daima doğruluğu fırçasıyla dile getirmiş ve bize kültür ve sanat dalında birçok eserler bırakırken güldürürken de düşündürmüş.
Törene düzenlenen karikatür yarışmasında dereceye girenlerden sadece birincilik ödülü alan Sadık Pala katılabildi. Marmaris Belediyesi Başkan Vekili Zehra Yüzak, Pala'ya başarı belgesini, Küçük'ün oğlu Burkay da hediyesini takdim etti.
Tekrar başarınızın devamını diliyorum. Katılımınız için de teşekkür ediyorum.
Lütfü Küçük'ün kişisel eşyalarının, karikatür ve fotoğraflarının da yer aldığı serginin açılışını Marmaris Belediyesi Meclis Üyesi Zehra Yüzak, yazar ve rehber Erol Uysal, Profesör Mustafa Yıldız, karikatürist Sadık Pala ve Lütfü Küçük'ün eşi Sema Küçük yaptı.
Hayırlı olsun.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Sergi 11 Mayıs Cumartesi gününe kadar açık kalacak.